Tabii müthiş bir kalabalığı, yaklaşık belki de 50 binden daha fazla oldu öyle tahmin ediyorum ki. Kalabalığı yakalamışken, siz değerli misafirlerimizi yakalamışken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Programımızın başında söylemiştim ama Türk Hava Kuvvetleri'nin iki marka değerinden birisi olan Solo Türk F-16 gösteri ekibi 8 Haziran'da saatler 17'yi gösterdiğinde cumartesi günü burada sahilde bir gösteri sunacaktır. Tüm misafirlerimizi aynı coşkuyu orada görmeyi temenni ediyoruz. Muhtemelen cumartesi günü güzel bir havada olacaktır. O güzel havayla beraber de sizler o coşkuya tanık olacaksınızdır.
Evet. Sizin için ta Fransa'dan, Pakistan'dan gelen arkadaşımız Muhammed sizin için usta diyecek. Alkışlarınızı eksik etmeyin.
Cep telefonlarınızın ışıklarını şimdiden açmanızı rica ediyorum. Şimdiden.
Gel otur yanıma, derdimi dinle. Canım dediklerim yoldu be usta. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Dostum bildiklerim vurdu be usta. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Dostum bildiklerim vurdu be usta. Kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, bir şey kalmadı. Bu nasıl yaşamak usta? Ah, bu nasıl yaşamak usta? Elveda gençliğim, elveda derde. Perdeler kapandı ömür sahnemde. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Vakit doldu artık, bana müsaade.
Hakkını helal et, helal et usta. Çareler içinde çaresiz kaldım. Ben bittim, bu çilem bıkmadı usta. Cefadım payımın düşeni aldım. Ben bıktım, o benden bıkmadı usta. Cefadım payımın düşeni aldım. Ah ben bıktım, o benden bıkmadı usta. Kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, bir şey kalmadı, bu nasıl yaşamak usta? Ah bu nasıl yaşamak usta? Elveda gençliğim, elveda derde. Perdeler kapandı ömür sahnemde. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta.
Muhammed, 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 Muhammed gel kardeşim gel. Gel. Bu alkışlar bana yetmedi. Bu alkışlar bana yetmedi. Müthiş bir sesi var. Allah nazardan saklasın. Gerçekten müthiş. Sağ ol kardeşim benim. Teşekkür ediyorum. Evet. Alkışlarınız o kadar moral veriyor ki onlara. O kadar mutlu oluyorlar ki. İnanın kelimelerle ben tarif edemem. Onlarla beraber olduğum için günlerden bu yana sohbet ediyoruz. Beraberce konuşuyoruz. Her gittiği yerlerdeki halkın ilgisini, sizin ilgisine bakıyorlar.
Muhammed, duyuyor musun? Biraz daha yüksek olması lazım ama 50 bin kişiden bu kadar mı ses çıkıyor? Bu kadar mı? Muhammed. Gel.
Gel otur yanıma, derdimi dinle. Canım dediklerim yoldu be usta. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Dostum bildiklerim vurdu be usta. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Dostum bildiklerim vurdu be usta. Kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, bir şey kalmadı, bu nasıl yaşamak usta? Ah, bu nasıl yaşamak usta? Elveda gençliğim, elveda derde, perdeler kapandı ömür sahnemde. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Çareler içinde çaresiz kaldım. Ben bittim, bu çilem bıkmadı usta. Cefadım payımı düşeni aldım. Ben bıktım, o benden bıkmadı usta. Cefadım payımı düşeni aldım. Ah ben bıktım, o benden bıkmadı usta. Kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, bir şey kalmadı, bu nasıl yaşamak usta? Ah bu nasıl yaşamak usta? Elveda gençliğim, elveda derde. Perdeler kapandı, ömür sahne. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Vakit doldu artık, bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta.
Sizi kırmadı, bir kez daha söyledi şarkısını. Değerli misafirlerimiz, büyük sürprize birkaç dakika kaldı. Çok az bir süre sonra muhteşem bir görsel şov sizleri bekliyor. Sadece bir kardeşimiz kaldı ve onun ardından olağanüstü bir şov izleyeceksiniz burada. Hemen Aybek, bu arada ikinci sıradayız şu anda. Güzel Türkçemiz Twitter'da ikinci sırada, Türkiye gündeminin ikinci sırasında. Değerli misafirlerimiz, sizlerin katkısıyla sağ olun, var olun.
Şimdi Tacikistan'dan Musliddin muhteşem sesiyle "Dağlar Dağlar" diyecek efendim.
Ellerimde büyüttüğüm, solar iken dirilttiğim çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar Dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Kuşlar ötmez, günler soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Evet. Büyük usta Barış Manço'yu rahmetle andık. Allah mekanını cennet eylesin. Hemen onun öncesinde de yine çok büyük bir usta Neşet Ertaş. Yine aynı şekilde Allah mekanını cennet eylesin. Saygıyla andık bu değerli sanatçılarımızı. Bir tarafta Aybek, diğer tarafta Diana. İkisi de Kırgızistan'dan geldi. Sevgili kardeşlerimiz bu akşam bizlerle birlikte oldu. Onların da size bir teşekkürü var.
Evet, sizi burada görmek bizim için çok anlamlı. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bugün sahneye ilk çıkışımda beni gerçekten mutlu ettiniz. Teşekkür ederim.
Evet, Türk Edebiyatı'nın büyük şairi, vatan şairi Namık Kemal'in memleketinde, Tekirdağ'da Türkçe konuşan çocuklarımızı gördük. Kendileri eserlerinde Türkçenin kullanımına çok çok dikkat ederdi ve bu çocuklarımız da 140 ülkeden geldiler. Yaklaşık 2000 çocuğumuz ülkemizde 55 ilde 99 ayrı sahnede Türkçemizi konuşuyorlar. Türkçemizi konuşurken şarkılar söylüyorlar, şiirler okuyorlar. Onlar mümkün olduğunca sizlere en iyi şekilde sunumlar gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Sizlerin de desteğiyle birlikte sağ olun, var olun. Bu gece gerçekten çok güzel dakikalar yaşadık. 50 binden belki de daha fazla misafirimiz var şu anda. Tekirdağ böyle bir coşkuyu üst üste 3. senede gördü. Sayımız giderek artıyor, kalabalık giderek artıyor. Daha nice tabii ki bu tür organizasyonlarda sizleri görmek dileğiyle. Protokolümüzdeki değerli devlet adamlarımızı ben buraya sahneye almak istiyorum. Valimizi, belediye başkanımızı, emniyet müdürümüzü buraya almak istiyorum efendim. Sanatçılarımızı almak istiyorum. Milletvekilimizi almak istiyorum. Emniyet müdürümüzü, Çerkezköy Emniyet Müdürümüzü, çocuklarımızı sahneye alalım yavaş yavaş. Onları da alalım sahneye yavaş yavaş. Müthiş bir şov olacak efendim şimdi. Protokoldeki misafirlerimize gelsinler. Çocuklarımızla birlikte olsunlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet efendim. Sevgili Tekirdağlılar, değerli misafirlerimiz, hep beraber ayağa kalkıyoruz şimdi. Bu çocuklarımızı, bu güzel şöleni, çocuklarımızı alkışlayarak onlara eşlik ediyoruz bu coşkuya. Hep beraber. Tekirdağ, teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun, var olun.
Gördüm nurlu geleceği rüyamda bir gece. Işıklar yağıyordu her yer sessizce. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler.
Hep birlikte.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir Dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı.
Teşekkürler Tekirdağ.
Her taraf gökler gibi pırıl pırıl.
Teşekkürler Çerkezköy. Teşekkürler Malkara, Şarköy, Saray, Marmara Ereğlisi, Muratlı Hayrabolu.
Yeni bir dünya kuruyorlardı.
Tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz.
Her taraf gökler gibi pırıl pırıl.
Sağ olun.
Yeni bir dünya kuruyorlardı. Ne civanlar yüzlerinde gariplik rengi. Anladım ki bunlar ilk kutsiler gibi. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz.
Lütfen sahneyi boşaltalım. Lütfen sahneyi boşaltalım.